Akrep Yeniayı İkizler yükselen İkizler ve Ay burcu İkizler olan arkadaşlar. yirmi Kasım'da Akrep burcunda gerçekleşen yeni ay İkizler burcunu altıncı evden etkiliyor. Bu da senin için iş hayatı, günlük düzen, sağlık, alışkanlıklar, çalışma ortamı, hizmet ettiğin alanlar ve sorumluluklar konularını öne çıkarıyor. Bu yeni ay ikizlere düzen getiriyor. Hayatının dağılmış parçalarını toparlaman, bir sisteme girmen, kendine yeni bir ritim oluşturman gerekiyor. Özellikle iş temposu, çalışma arkadaşların, sorumluluk yükün veya sağlığınla ilgili önemli bir yeni başlangıç kapıda. Artıları, iş ortamında yeni bir düzen, yeni görev, yeni fırsatlar başlayabilir. Sağlık ve bedenle ilgili yeni bir rutin, diyet, spor, tedavi, bakım çok etkili olur. Verimlilik artar, ertelediğin işe güce daha odaklı hale gelirsin. Bir alışkanlığı bırakmak, sigara, şeker, düzensizlik, uyku problemi için mükemmel zaman. Ev-iş dengesi daha profesyonel bir çizgiye oturabilir. Eksileri, iş ortamında stres, dedikodu, yoğun tempo, görev değişimi gibi zorlayıcı etkiler olabilir. Vücudun özellikle stres kaynaklı sinyal verebilir. Uyku, sindirim, yorgunluk dikkat istiyor. Düzensiz giderlerin, işleri son dakika yapma alışkanlığın seni yorabilir. Bir sorumluluğu fazlasıyla üstlenip tükenmişlik yaşayabilirsin. Bu yeni ay sana açıkça şunu söylüyor. Artık hayatını düzene koyma zamanı. Kendine iyi bak, çalışma şeklini yenile. İkizler Burcu için tavsiye. Bu dönem altıncı evindeki enerjiler şunu soruyor. Ben kendime nasıl bakıyorum? İşte ve günlük hayatımda neyi düzeltirsem her şey yoluna girer. Yarın değil, bugün başla. Ufak bir alışkanlık bile büyük bir değişim yaratacak. İkizler, bu yeni ay senin çalışma düzenini ve sağlığını tamamen yeniliyor. Eğer bu yorum sana iyi geldiyse videoyu mutlaka beğen, çünkü her beğeni bu içeriğin daha fazla kişiye ulaşmasını sağlıyor. Bu süreci yaşayan ikizler arkadaşların varsa paylaş ki onlara da rehber olsun. Aşağıya ikizlerim ve düzenimi kuruyorum diye bir yorum bırak. Enerjini tek tek okuyorum, her yorumu değerlendiriyorum. Kişisel haritana göre bu yeni ayın hangi kapıları açtığını öğrenmek istersen özel danışmanlık için bana yazabilirsin. Bu süreci birlikte çok daha güçlü yönetebiliriz.